Bu yaz Kıbrıs'ta kendi evinizde tatil yapmak istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Hiç zamanınızı almadan çok hızlı bir şekilde anlatıyorum. Kıbrıs'ta her yatırım değerli ama her yatırım aynı değerde değil. Burada üç tane ana kuralımız var. Birincisi denize yakın olmak. Şu anda denize beş yüz metre mesafedeyim. İkincisi projenin içinde ve çevresinde yürüyerek ulaşabileceğim restoran, bar, kafe, kasino, otel gibi sosyal olanakların bulunması, hepsine yürüme mesafesindeyim. Üçüncü olarak ise çok fazla konut sayısına sahip bir proje olmaması ki kendim de geldiğimde kalabalıktan rahatsız olmadan tatilimi yapabileyim, kiralamak istediğimde de rekabet içerisinde kaybolmayayım. Bunların hepsini zaten bu proje için aldık, cebe koyduk. Bunlar burada mevcut. Bunun yanında bir de ne diyoruz? iki yıl, üç yıl beklemeyin. Gelin altı ayda anahtar tesliminizi alın. İster kullanın, ister sizin için kiralayalım. Ve bunu öderken de nakit ödemekle yorulmayın. iki buçuk yıllık bir ödeme planımız var. Rahat bir şekilde ödeyin diyoruz. Bunları bu kadar hızlı anlatıyorum. Çünkü şu anda sadece üç tane satılık bir artı bir dairemiz kaldı. Videoda da zamanımız kısıtlı. Hangileri olduğunu şu an gösteremiyorum ama isteyenler için detaylı görüşebiliriz. Eğer bu fırsattan faydalanmak istiyorsanız şimdi formumuzu doldurun. En kısa sürede sizinle iletişime geçelim. Görüşmek üzere.